Merhaba, ben Hüseyin Parmaksız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dört çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldim. Annem ve babam ayrıydı. Babam yurt dışında çalışıyordu ve bazen sadece telefonla görüşebiliyorduk. Bu kadardı. Ailedeki tek erkek çocuk bendim. Çocukluğumda birden fazla spor dalıyla uğraştım. Yüzme, basketbol, futbol hepsinin kursuna gidiyordum fakat hepsinde de bir iki ay devam ettikten sonra bırakıyordum. Bu yüzden ne yapacağımı pek karar veremezdim. Çocukluğumda biraz hareketliydim. Lisede sayısal bölümünü tercih etmek istiyordum. Genetik mühendisi olmak gibi bir hayalim vardı. Fakat ailem Türkçe matematik bölümünü seçip avukat olmamı istiyordu. En büyük ablam avukattı diye bana da bunu yaptırmak istediklerini düşünüyorum. T M bölümünü seçtikten sonra derslerime çok fazla çalışmadığımdan dolayı avukatlık hayal olmuştu sadece. Lisedeki rehberlik hocam sayesinde felsefeyle tanışmıştım ve felsefeye olan ilgi alakamı fark etmiştik. Bundan sonrasında üniversite sınavında Akdeniz Üniversitesi Felsefe bölümünü kazandım. Öğretmen olmayı hayal ediyordum, hedefliyordum. Üniversitede tanıştığım kız arkadaşım sayesinde o da tiyatro, tiyatro eğitimi alıyordu ve onunla beraber küçük bir senaryo yazmaya başlamıştık. Kendisi oynasın, ben de çekeyim diye. Böylece sinemayla küçük de olsa bir tanışmamız olmuştu. Bundan sonrasında felsefenin de pek de bir ülkemizde geleceği olmadığından dolayı bırakma kararı aldım ve sinema televizyona yöneldim. Şu anda İstanbul Aydın Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı bölümü okumaktayım. Hedefim de yazmış olduğum kısa filmleri hayata geçirmek ve anlatmak istediklerimi insanlara iletmeyi hedefliyorum. Bölüm değiştirme sırasında biraz zorluklar yaşamıştım aslında. Annem benim öğretmen olacağımı düşünüyordu ve onu sürekli hayal ediyordu. Fakat ben artık öğretmen olmak istemiyordum ve film çekmek istiyordum. Bunun peşinden gideceğimi anneme söylediğim zaman olumlu karşılamıştı. Ben de aslında bu karşılaş-, karşılamasına biraz şaşırmıştım açıkçası. Sonrasında da buraya geldim ve birinci sınıfı öğre-, birinci sınıfı bitirmiş bulunmaktayım. Önümüzdeki beş yıl içerisinde planladığım bir hayatım var aslında. Tabii her zaman planladığımız gibi gitmiyor bazı şeyler. Öncelikle yazmış olduğum kısa filmleri hayata geçirmeyi planlıyorum. Ve bu kısa filmleri hayata geçirdikten sonra ödül almayı hedefliyorum. Çünkü ileride bana bir artısı olacaktır. Uzun metraj filme geçmek için böyle desteklere ihtiyacım var ve bu destekler için de biraz isim yapmamız gerekiyor sanırım. Ülkemizde sinemasını beğendiğim, filmlerini hayranlıkla takip ettiğim iki isim söyleyebilirim sizlere. Tolga Karaçelik ve Zeki Demirkubuz demek istiyorum. Motivasyonum düşük olduğu zamanlarda böyle karamsarlık dönemlerim oluyor bazen, evin içindeyken daraldım. O zamanlar yüksek ses müzik açıp kafamın içindeki düşünceleri dağıtmayı çok seviyorum. Herhangi bir şans getirdiğine inandığım bir ritüelim veya bir özel hareketim falan yok. Fakat gittiğim yerlerde küçük taşları toplayıp onları biriktirmeyi çok severim. Bunun bir şans getirdiğini düşünmüyorum ama hobi olarak söyleyebilirim aslında.